Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda rafya ip kullanarak hazırladığım püsküllü torba model çantanın yapımını kısaca sizlerle paylaşacağım. Çantamızın tüm yönlerden görüntüsü bu şekilde. Püsküllerimiz taban olarak yuvarlak, yine örgü taban hazırlandı. Büzgü kısmında mumlu ip kullandım. Dilerseniz süet ip de kullanabilirsiniz. Örgü olarak da yapabilirsiniz ya da farklı aksesuarlar askılarınızda ve büzgü kısmında kullanabilirsiniz. Astar hazırlamadım ben modelimde. Tertemiz bir iç kısmı oldu. Siz dilerseniz torba çanta astar yapım videom mevcut. Oradan seyrederek astar da hazırlayabilirsiniz. Cepli astar yapımını daha önceden anlatmıştım. Şimdi çantamızı tüm yönlerden gösterdikten sonra kısaca anlatımına geçelim. Ölçülerini de vereyim. Çantamızın tabanı 22-23 santim kadar. Yüksekliğini de ölçersek şöyle 24 santim. Buradaki boyutlarını siz kendi isteğinize göre tabanı daha küçük ya da daha büyük yapabilirsiniz. Çantanızın yükseltisini daha küçük ya da daha büyük yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Ölçülerini de verdik. Şimdi çantamızın anlatımına geçelim. Yuvarlak tabanımız bu şekilde. Nasıl örüldüğünü bu videoda anlatımını yapmayacağım. Daha önceki videomda kağıt ip ile yuvarlak taban yapımını detaylı olarak anlatmıştım. Bu videonun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan yuvarlak taban yapımını seyredebilirsiniz. Öncelikle burada anlatacaklarımı dinleyin. Daha sonradan yuvarlak tabanınıza o videodan başlayabilirsiniz. Sihirli halka yaparak başlıyoruz. Sık iğne yapıyoruz. Toplamda şurada çiftimizi yaptığımızda çift 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tek bir çift. 7 tek bir çift yapana kadar ilerliyoruz. Kaç sıra yapmışız sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 sıra olana kadar yuvarlağımızı hazırlıyoruz. En son bir çift 7 tek, bir çift 7 tek yapana kadar sıramı ilerlettim. Ben size yaptığım ölçüleri anlatıyorum. Siz daha küçük olarak da bırakabilirsiniz. Dilerseniz yuvarlak tabanınızı daha da büyütebilirsiniz. Burada birleştirme yeri yapmıyoruz. Sadece döne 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 çantamızı örüyoruz. Yuvarlağımızı hazırlıyoruz. İstediğimiz boyuta gelene kadar örüyoruz. Bu ben size diğer videoda anlattım demiştim. Orada verilen sayılara göre istediğiniz boyuta gelene kadar örgümüzü, yuvarlağımızı hazırlıyoruz. Daha sonradan bizim için yeterli dediğimiz sayıya geldikten sonra ben 7 tek bir çifte bıraktım. Bundan sonra yukarıya çıkışını nasıl yapıyoruz? Çantamızın tabanı bu şekilde. Bakın şurada dikkat ederseniz yukarısı da aynı, yine sık iğne yaparak ilerliyoruz.
Burada yuvarlak tabanımızı oluşturduktan sonra bizim için yeterli gelen boyuta ulaştıktan sonra yukarıya çıkışını nasıl yapıyoruz? Burada şöyle bakarsak püsküllerimizin altında hiçbir yukarıya çıkış duvar kısmı yok. Bunu nasıl sağlıyoruz? Artık arttırma yapmadığımız için. En son 7 tek bir çift yaptık. Bundan sonraki sıralarda hiçbir arttırma yapmıyoruz. Her tepe noktasına bir tane battığımızda artık tabanımız arttırma olmadığı için genişlemeyecek ve yukarıya doğru yükselmeye başlayacak. Tabanımızı bu şekilde ördük. Artık genişlemeyeceği için şimdi püsküllerden bu kısmı anlaşılmadı. Yukarıya doğru şöyle aralarından gösterelim. Yapılan hiçbir örnek yok. Yine sık iğne yaparak devam ediyoruz. Genişlemeyeceği için yukarıya doğru yükselmeye başlıyor çantamız. Şöyle püskülünü de açalım. Büzgüsünü de açalım. Şöyle aslında hiçbir model yok. Dümdüz yukarıya sepet örür gibi çantamızı hazırlıyoruz. Yaklaşık 40 sıra olana kadar ben sık iğnelerimi arttırdım. Şuradan tabandan yukarıya doğru hep tek her tepe noktasına bir tane sık iğne yaparak arttırma olmadığı için şöyle ördüğümüz yuvarlak taban yukarıya doğru yükselmeye başlayacak. Duvar kısımları bu şekilde çantamızın gövde kısmını oluşturmuş oluyoruz. Siz de dediğim gibi ben yaklaşık 40 sıra olana kadar sık iğnelerimi yukarıya doğru sıralarımı yaptım. Siz daha da boyutunuzu uzatabilirsiniz. İstediğimiz boyuta gelene kadar bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Tığ olarak da ben 3 numara tığ kullandım. Dilerseniz 3,5 numara tığ da kullanabilirsiniz. Eğer büyük numara tığ kullanırsanız çantanızın taban boyutu daha fazla olacaktır. Benim verdiğim ölçüden daha fazla olacaktır. Aynı sayıda yapmış olsanız bile 3 numara tığ benim için yeterli oldu. Şimdi büzgü kısmını, şu kısmını nasıl yapıyoruz? Çantamızı şöyle her iki kenarından, şöyle askılarımızı takacağımız kenardan şöyle elimizle tuttuktan sonra şöyle katlıyorum. Diğer kısımdan da şöyle katlayıp bastırdığımızda çantamız şu yan kısımları şeklini alıyor. Bu alınan şekillerden de şöyle ipimi geçiriyorum. İpimizi çektiğimizde şu şekilde katlanmasını isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz ya da siz farklı şekillerde de katlayabilirsiniz. Şöyle şu kısımdan geçirdim. Şu kısımdan karşıya geçiriyorum. Yine şu kat kısmından ve arka kısmı Diğer kısmında yine aynı şekilde şöyle katladığımız noktalardan karşılıklı bir içten bir dıştan olacak şekilde katlayarak çantamızın büzgüsünü de yapıyoruz. Dilerseniz örgü büzgü kullanmak isterseniz bu şekilde süet değil, örgü büzgü yapmak isterseniz ve örgü askı yapmak isterseniz bunu ben daha önceki videolarımda detaylı olarak püsküllü büzgü yapımı ve örgü sap yapımını detaylı olarak anlatmıştım. Bu videonun altına onun da açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Dilerseniz o modelde de kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin isteğinize kalmış. Çantamızın örgüsünü bitirdikten sonra en son sırada, en son şurada bitirme sırasında daha düz bir, daha tok bir yapıya sahip olması için en son sırada ben ilmek kaydırma yapıyorum. Örgü yapanlar bunu bilir. Eğer ilk defa yapacaksanız da kanalımda birçok torba çanta yapımı mevcut. Onlardan herhangi birinden seyredebilirsiniz. En son kısmında ilmek kaydırmayı nasıl yaptığımızı oradan bakabilirsiniz. Bu şekilde çantamızın örgüsü tamamlamış olduk. Şimdi püsküllerini nasıl yapacağız? Büzgüsünü ve askısını yine aparat kullanabilirsiniz ya da örgü askı demiştim. Onları da yapabilirsiniz. Şimdi püsküllerimizi nasıl yapıyoruz? İpimizi kesmek için öncelikle şöyle kalın bir karton kullanmanızı tavsiye ederim. Her kestiğimizi birbirine yanına koyarak şöyle kesmeye çalıştığımızda hem zorluk olacak hem de tam olarak birbirine eşit olmayabilir ve daha kolay olabilmesi adına ipimizi önce kalın bir karton kestik. Bu şekilde uç kısmından getirdim, doluyoruz. Şöyle istediğiniz sıklıkta bunu doluyoruz. Doladıktan sonra hem şu kısımdan, şöyle üst kısımdan, şöyle tam orta noktadan kesiyoruz. Hem alttan tam şöyle birleşim yerinden kestiğimizde kestiğimiz püsküllerimizin hepsi birbirine eşit olacak boyutları. Şöyle arka kısmından ben size nasıl taktığımı da göstereceğim. Yine tığımızın yardımıyla püsküllerimizi takıyoruz. Uç kısımlarını birbirine getirdim. Orta noktası belirledik. Şu yaptığımız sık iğnelerin ortasından tığımı geçirdim. Püskülümü tığımın ucuyla alıyorum. Şöyle yuvarlak olan kısım alt kısma gelecek. Püsküllerin uçları yukarıya bakacak. Yuvarlak olan kısımdan püsküllerimizi geçiriyoruz. Şöyle boyutları yine sarkan püsküllerimiz eşit olacak şekilde şöyle sıkıca sıktırıyorum.
Bu şekilde tüm püsküllerimizi takıyoruz. İstediğiniz sıklıkta, istediğiniz sıra sayısında püsküllerinizi uzatabilirsiniz. Şöyle bir sıra, 2 sıra, 3 sıra ve 4. sıra, toplamda 4 sıra yaptım. Şöyle en alt kısımdan başlarsanız üstten değil alttan püsküllerinizi yaparak bir sıra, sonra ikinci sıra, sonra üçüncü sıra, sonra dördüncü sıra ya da karma karışık da yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Şimdi şuraya tekrardan yapacağım. Alt sıradan yaptığınızda püskül, çantanızı koyduğunuzda püskülün boyutunu daha net anlarsınız zemine geldiğinde, ya da daha fazla sarkmasını isterseniz daha da uzun yapabilirsiniz. Bu tuttuğunuz kartonun uzunluğunu daha fazla da yapabilirsiniz. Bu şekilde öncelikle alt sıradan ne kadar sarkmasını istersek bırakıyoruz. Sonra püskülümüzün bir sıra üstünü yaptığımızda şu arada iki püskül arasındaki, bakın şurası bir sıra, şurası diğer sıra. Şu aradaki mesafeyi nasıl isterseniz o kadar sıra sayısı atlayarak diğer püskülünüze geçebilirsiniz. Şöyle bakarsak püskül yaptım. 1, 2, 3, 4. sıraya tekrardan diğer püskülümü yapmaya geçtim. Bu şekilde çantamızın tüm etrafını dolanarak püsküllerimizi hazırlıyoruz. Umarım açıklayıcı, faydalı olmuştur. Dediğim gibi bu videoyu seyrettikten sonra açıklama kısmına eklediğim yuvarlak taban yapımı, büzgü ve örgü askı yapmak isterseniz örgü askı yapımı, astar yapmak isterseniz torba çantayı cepli astar yapımı videolarımı da seyrederek onlardan da yararlanarak çantanızı farklı modellerde de tasarlayabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Takıldığınız noktalar olduysa yorum kısmından yazabilirsiniz. Görüşlerinizi de yorumlardan belirtirseniz sevinirim. Yeni ve faydalı videoların gelmesini isterseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Videomu beğenip kanalıma da abone olursanız, yorumlarınızı da bırakırsanız çok memnun olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşene dek hoşça kalın.